Rejim gelsin gönder.
Gönder bize.
Anıl bugün çok duygusal ve romantik modunda.
Arka tarafta reji bana azar çekti az önce.
Oo, ne diyorsun ya?
Niye?
Bana bağırıldı bu yayında.
Beyler ne oluyor?
Niye
Bir
Moralim çok bozuk.
bağırıldı?
dakika, bir dakika bizi bizi niye çağırmadın Anıl? Bizi niye çağırmadın Anıl?
<laughs> Tek başımaydım, siz burada maç anlatıyordunuz.
Bizi arayacak.
Bana çok...
Ağlama.
Geliriz direkt.
Joe ilk yasaklama, Matilda iki.
sıfır dokuz. Bugün sıfır on mu? Çift hanelere ulaşan ilk takım Langsebi.
Sonra da Vatan Game olabilir belki. Onlar da sekiz sıfır ama ilk ulaşan evet.
Evet.
Langsebi oluyor. Tersten.
Gabi, K S'yi maalesef.
Efendim, emriniz nedir?
Bakalım yani bir Feni de geldi.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ha, evet yani T N Z sever kırmızıda ilk ikide Feni çekmeyi.
Matilda.
Evet. Direkt yanıt olarak Feni'yi verebilirdi. İlk tercihten de aldığında çoğu zaman gördük.
Evet.
Yani e, dördüncü yasaklama. Ben Vexana'yı merak ediyorum.
Ya bilemiyorum ilk ilk mücadeleden bir şeyler yasaklamak isterler mi diye ama çok işte kahraman seçimiyle de alakalı değildi ya durum. Yani neyi değiştirsem mesela tutarsının bir cevabı bende yok. Herkes her yerde çok doğru oynadı.
Evet.
Yani atıyorum işte harita aldı adamlar. Yani harita on beş yüz kasmış durumda. M V P de oldu ama harita müthiş bir yatırım var.
Gökten düşen her yıldız bizi buraya getiren bir
Evet.
Yani harita mı keseceksin, harita yapılan yatırımı mı keseceksin?
ışıktı.
Abi yatırım kesilmez ya.
Durumu. İşte.
Değerlenir.
Tamam ben.
Yaparsan yatırım değerlenir.
Murano.
Şu an satma zamanı değil.
Sonra
<laughs>
<laughs> Novaria yasaklandı. Maalesef.
Bin atacaksın, unutacaksın.
Ee...
Öyle bir yatırımcı Murano. Unutuyor sonra onu orada.
bir daha hatırlamıyorum değil mi?
O muhabbeti biliyor musun? yedi yüz oluyor. <laughs> Bilmiyor musun?
Bilmiyordum.
Hayır gerçekten mi?
<laughs> Bir, vallahi bilmiyordum.
Tamam abi, unuttuğun için yedi yüz boştan gelmiş para gibi oluyor bir anda. Havadan gelen bir yedi yüz kârdayım. Nasıl?
<laughs>
<laughs> Anladın mı şu an?
Ben bu arada yatırım tavsiyelerimi
<laughs> Mantığı
Barat.
Anıl'dan alacağım bunu.
anladın mı ya?
Çok geç anladım bu arada.
<laughs> Ben de üç kere izleyince anladım.
Bindi, yedi yüze düştü ama unuttum. <laughs> Şimdi anladım ben de.
<laughs> Unuttuğun için bir problem yok yani. Boştan gelen yedi yüz lira gibi oluyor.
Benim değil bu arada.
Oo, evet.
Hayır canım, Murano değil bu. Böyle bir olay var.
Değil değil.
Sosyal medya takip edenler bilir.
Barat yasaklandı.
<laughs>
Son yasaklama sırası Sunshine Big Party için.
Yavaş yavaş iniyor benim jeton fayda bir di, gecikmeli olarak bir tur daha güldüm az önce. <laughs>
Jeton üçgen bu sefer.
Üçgen mi, dörtgen mi galiba bu arada hiç girmedi.
Yürüyüşüye gidip birazcık eğlenelim. Takımın kahraman seçiyor.
Eğlenemedi.
Lilia.
Gidemedi bir yerlere.
Yok.
Aynen. Yani ilk seçim onlarda olmayınca e, direkt e, şey yaptılar.
Bastırtmadı ultiyi.
Bu sefer yasakladılar.
Ya bakalım Vexana açık.
Başka?
Ya ilk seçim Langse bir Vexen almaz ya.
Nolan.
Nolan geldi.
Kahraman seçiyor.
Ne olur?
Nolan. Aç.
Ne anlattın orada?
Aç.
<laughs>
Ağzımla random attım. <laughs> Ya açık
Falan yaptı böyle.
Ne olur? As tas tas.
kalınca direkt alınıyor. Direkt alınıyor ya.
Klavye böyle vurdu.
Aynen.
Şu an güncel metada en rahat oynanılabilecek, bak en rahat oynanabilecek suikastçı. Tek suikastçı.
Nolan mı?
Evet tek. Hayabusa oynarsın ama rahat oynayamazsın.
Evet. O...
Fanny oynarsın yine rahat oynayamazsın. Başka suikastçı şu an hani S, S, S artı tier değil de S tier
Meta'da.
Takımın kahraman seçiyor.
başka suikastçı yok zaten.
Evet.
Robbie ile beraber Vexana yanıtı için Nolan almaya değer miydi?
Ee, yani bilmiyorum, Langsebi tarafı Nolan'ı şu anda aldı.
Kimse seni benden ayıramaz.
Dediğin gibi iki tane çok da güçlü güzel seçim verdiler. Bence iki taraf da mutlu ya bundan. Yani kimsenin bir itirazı olduğunu sanmıyorum.
Mutlu.
Evet evet.
Evet. Bunu Anıl'ın bilmesi lazım. Galiba. Değil mi değerli gitaristçim? Bir bilgi geldi.
Ee, duyamadım tam olarak şu anda.
O O ile sıfırın farkı.
Ee, bağlantıda bir problem yaşıyoruz.
Hayır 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 hayır.
Ee, İstanbul stüdyolarımızda şu an teknik bir aksaklık söz konusu.
Yaşamıyoruz. Yok. <laughs>
Alo. Alo.
Bak dedim sana.
Reji.
Tünele girmişler, tünele.
Tüne, Reji tünele girmiş şu anda, ses kesiliyor. Ses.
O titremeyi aldın ama değil mi? Ses kesiliyor da titremesi, ses titremesi. <laughs> Faramis'le Keri.
Beni bugün çıkartmayın ikinci maça. Ben bir şey söyleyeyim mi? Büyük patlarız. <laughs>
Yo, sonraki maçı da sen anlatacaksın. <laughs> Bu enerjini kaybedemeyiz gitarist.
Evet. Sonsuzda gidiyor bu arada. <laughs> Fark etti mi bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten numarasını yaptı yani.
Reji, Reji, Reji cidden sesi kesti ya. Böyle bir şey olamaz abi.
Müthiş.
Müthiş bu arada.
Yarım kalan işleri bitireceğim.
Mino geldi yasaklama olarak.
Mino mu? Abi buna ne zaman başlanıldı? Ben böyle bir şey görmedim yayında.
Ne?
Bugün mü?
Mino demem mi?
Az önce mi? Hayır. Mino, Minoş, Noloş falan gibi isimlere.
Ya ben bir yerde Tigi dedim ya, orada bitti her şey.
Tiki de bitti.
Tigi de bitti orada.
Az önce mi başladık? Tamam.
Evet, Tigi de bitti.
Tamam.
<laughs>
Hadi millet, bendeniz için alkış tufanı koparın.
Hadi millet şişe. Sesini seslendirmesi de iyiymiş.
Bayağı.
Ay, bir tane yoyo alacağım yayına.
Özellikle çipi.
Böyle şey ses, e, seçildikçe.
Oynar mıydın eskiden ya?
Ya vardı o.
Her kahramanı yapma ama her kahramanı yapmaya çalışma.
Hayır canım ya, her kahramanını yapmaya niye çalışayım?
Belli olmaz senin işin. Senin sağın solun belli olmuyor gitarist.
Saçma yani.
Martis'in de biliyorsun. Ee, Hilla'nın, Hilla'nın mıydı?
Farsa'nın asasını getirsen yaparım ama.
Martis'in
Yeşil asadan bana bulursan.
Kuşa nasıl döneceğim?
gitaristçim sana güzel bir haberim var. Biz mobile... <laughs>
<laughs> Efendim?
Çok farklı yerlere gidiyoruz beyler.
Parsa yaparım dedi de ben merak ettim nasıl olacağını. O yüzden sordum yani bir.
Oo.
Gözünü bağlayacağız. Abi bak Martis'in bir tane kostümü var gitarlı. Sana onun cosplay'ini yapalım.
Tamam.
Aa çok iyi, bende de var o.
Olur.
Gitar mı?
Hayır, gitarlı kostümü var,
Martis mi var?
<laughs>
kostümü, gitarlı kostüm var bende.
Ha. Gerçekten. Tamam. Olur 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 olur.
Vallahi aynen.
Bunu yapalım.
Yapalım. Gitarı ben getiririm.
Tigreal bas yasak.
Olur ama saçlarını boyamamız lazım.
Sonra peruk meruk çözeriz bir şey ya.
Mor saçlı. Yok, boyanması gerekiyor.
Cos cosplay.
Yapıyorsan, cosplay'ini yapıyorsan adabı
Adam
Tamam boyarız canım, ne olacak?
vardır.
adam kostüm için boyamış, sen de boyayacaksın.
<laughs> O ne ya? Öyle bir şey mi o?
<laughs> Ne adamı ya?
Of. Nolan gitti. Nolan gitti demişim ya. Kafa gitti Tigreal. <laughs> Yine bu arada iki şey.
Doğuştan yetenekliyim.
Aa bak, ah bak Guinevere gitti.
Sonunda ya aşkım ya.
Bak gördük işte.
Gitti güzelim kız.
Guinevere.
Yasakladılar.
E yasak... Bana ne bak kızıyorsunuz abi? Ben mi yasakladım ya? Ben mi açık bırakıyorum ya? Ben mi almıyorum ya?
Laf ettin az önce o kadar.
Yasaklanmasa almayacaktı bile bence. Hadi.
Şey F F mi?
Hadi.
Al, belli de olmaz, alabilirdi ya.
Ya bence iki
Yani zaten her zaman <laughs> ihtimali var da. <laughs> Yani almazdı.
Öyle bir analiz bu arada, bir şey söyleyeyim mi?
Baxi alacak buraya.
Benim bu kıvamda bugün analizler alabilirdi.
alabilirdi ya.
Almayabilirdi. Alsın o zaman yani.
Açıktı sonuçta.
E niye almıyor?
<laughs> Alsın o zaman.
Şey gibi bir tane film sahnesi var ya.
Evet, ona zaten gönderdim.
Yürüyebilir, yürüyebilir.
<laughs>
<laughs> Arlott.
Kahraman seçiyor.
Çok soruyordum, buyur.
Sormuyordum abi, alıyorlardı zaten.
Ya ilk eşleşme göremeyince bir sormuştun diye hatırlıyorum.
Banlandı ya.
Hayır. Banlandı mı Arlott?
Banlandı, evet.
İlk yasaklama hatta.
Banlandı. Evet, doğru doğru. İlk yasaklama.
<laughs>
Geçmişte kalıyor ilk yasaklama olunca, unutuyorum.
Olur abi, geçmişi unutmamak lazım.
Ben genel, ben bu arada on saniyede bir resetliyorum kendimi zaten.
Nereden?
Gerçekten.
Hiç oto, otoda.
Ha, direkt restart atıyor maç sonunda.
Ha, dönüyor, evet. <laughs> Aynen. Yok on saniyede bir ya direkt.
<laughs> Revas'la Weiss tercihlerini yapacaklar. Weiss diyorum, biz.
Langsebi'nin Grok alması yok mu bu sefer mesela? Hiç alakasız birden.
Bunun anlık yükselişleri bizi bitiriyor. <laughs> Xborg.
Xbox geldi.
Abi Faramis tank mı?
Sen mi yaptın seslendirmesini?
Yok yok, oyundan geldi o.
Hayır, sonra ben yaptım.
Yok o oyundan. O kadar iyiydi yani.
Yok ben. Ha tamam.
Kahraman seçiyor.
Grok.
Aha.
Burada bir şey yapmak istiyorum da. <laughs>
Biz gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Biz gidiyoruz.
Trollüyorum diye analiz yapılmıyorum sanılıyor. Alt metinlerde çok güzel şeyler var.
Ben ama Grok tercihinden sonra kazanırlarsa e, okey derim o fikire. Yani Grok aldılar ama önemli olan kazanmak.
Ne yapayım da onu da mı söyleyeyim yani artık?
Evet.
Bir de çıksın oynasın istiyorsan Murano.
İstiyorsan gel ver telefonu ben oynayayım yani Grow'da ya.
Yapabiliyorsa yaparız bunu bu arada. Deneriz. E-spor versus e-spor oyuncuları versus sunucular.
Profesyonel senaryoda mı? Burada çok iyi esprilerim var. Yapamıyorum. Ee, hatırlatın tam bu sahneyi. Yapacağım.
Sen tamam.
Yalnız öyle bir V S olsa çok komik olurmuş, düşünemedim.
<laughs>
Tam alt aynen content içeriği yani.
Murano bizi yumrukluyor. Murano bizi yumrukluyor falan böyle. <laughs>
Karma takım yapacağız
Alt koridor.
O sersemletmeyi nasıl atamadım falan diye.
abi. Bak şöyle karma takım yapacağız.
<laughs>
Biz zaten beşiz, tamam mı? beş tane de e-sporcu getireceğiz. üçe iki daha alıp.
Ona bakarız, ona bakarız ama önümüzde geçmemiz gereken bir Lanca ile birlikte Fireflux mücadelesi var.
Beğendim.
Enerjiler yüksek, modlar tavan.
Fena.
İki tarafa da başarılar diliyoruz ve artık söz değerli sunucularımızda.
Teşekkürler sevgili Murano'cum. Zirveye ulaştığımız bu haftalarda üçüncü haftada ilk gün ikinci seri ikinci mücadele. Langsebi Fireflux'a karşı ilk karşılaşmanın tabii ki dönüşünü yaşamak istiyorlar ama F F çok daha dominant, çok daha net gözüken taraftı. Bakalım nasıl çözmeye çalışacaklar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Yani işler çok kolay, işler çok kolay değilmiş gibi duruyor şu anda.
Minyonlar doldu.
E, doğrusunu söylemek gerekirse ilk karşılaşmadan e, sonra bakalım burada nasıl bir tepki gösterecek Langsabi kadrosu ve yine bir önceki karşılaşmada olduğu gibi iki tarafta mor güçlendirmeyle şu anda başlıyorlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
T N Z oldukça rahat. Yine aynı şekilde K S'ydi. Reis bu bölgeye doğru geldi. Şimdi birazdan Akdeniz geliyor. Yaklaşık sekiz saniyesi var. Bakalım Akdeniz Savaşı hızlı bir şekilde zaten o bölgede yer aldı. Evet, bakalım şimdi şunu neler yapacaklar. Akdeniz'e şu anlık dokunulmadı da. Bakalım yani şimdi geldi orada. Rahat bir şekilde T N Z alıyor Akdeniz'i Fireflux kadrosu adına.
Aynen öyle ve burada şimdi Kosei'nin de üzerine doğru oynamak isteyecekler.
Oo.
Maalesef doğru bir sersemletme var. Sunshine güzel bir hasar çıkartabilir. Arka tarafta Kosei iyi döndü. Temiz pozisyon aldı. Vis'in gelişiyle beraber kule altına ittirmek istiyorlar Fireflux'ı ve burada tabii üç ve ikide çok fazla şansları olmadığının farkındalar. Yine de Apex ısrarcı davranıyor. Dikkatli olunması lazım. T N Z Revas'ı zorlamış. Apex burada kıstırılan isim. Sen kaç, ben kendimi feda ederim dedi. Ve ilk kanda Kaosei'ye gidecek.
Evet.
Apex düşen isim.
Yani aşağıda zaten K S'nin aşağı gelişi çok kıymetliydi. Eğer gelmeseydi büyük ihtimalle maalesef'in ışınlarını alacaklardı. Ki biliyorsun yani ışınlanı gidiyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo!
Revas? Gidici mi? Alien son bir kule hasarı. Son bir kule hasarı. F F ilk maçın gazıyla bu sefer agresifleşmiş ama sıkıntıya düşebilirler.
Evet, biraz e, tabii ki de e, yani bu Mobile Legends olduğunu unutmamak lazım. T N Z hızlı bir şekilde Kaplumbağa'ya da başladı. K S hemen o bölgeye doğru geldi. Kendisini gösterdi. Vista orada. Rosa çok ciddi hasar var. K S düşebilir ama hayır. Ucu ucuna kaçmayı başardı.
Şimdi kaplumbağa başlıyor T N Z. Burada sakin ve hazır. Gabi içeriye doğru yaklaştı. Apex'i önce bir mide doğru ittirecekler. Üst taraftan iki kişinin baskıya geldiğini söyleyelim. Rosa ve Alien. Sakin kalınması lazım Langsebi'de. Adam eksik burada. Otomatik bir fight kaybı demek. Bu kadar erken seviyede. Kaplumbağa bırakıldı. Kimsenin umurunda değil şu anda. Bir anda hiç kaplumbağa yokmuş gibi davrandı.
Evet.
No, neden öyle bir şey yapıldı? Yani midi zaten itiyordu.
Üç kaplumbağa görmek istemiyorlar. Belki iki kaplumbağa oynayalım. Üçüncüsü Lord olsun <laughs> gibi.
Allah e, gibi. Dehşete düşürecekler Gabi'yi. Alien.
Revas da geldi. K S'nin moru bekliyorlar biraz daha şu anda.
Evet. Ya pençe falan da olmayabilir. Ee, belki o yüzden de riske atmak istememiş olabilirler. Langsebi içeriye doğru girmeye çalıştı. Susturulan isim burada Gabi olacak. Üst tarafa doğru Alien çekilirken Revas kovalamacada. Apex yan taraftan yaklaştı ve destek verdi. Kaosei Alien'ın koşu yolunu kesmeye şöyle bir yeltendi ama yeterli değil. Revas. Düşen isim olur mu? üç K'ya kadar geldi Kaplumbağanın canı.
Oo!
Revas hayatta ve görevini yerine getirdi. Bu noktadan sonra ne yaptığının çok da bir önemi kalmayacak. Karşılığında bir tane skor veriliyor ama ne kadar önemli. Hemen takası geldi.
T N Z Apex ormanı temizleseler de hem kaplumbağa kaybettiler hem de toplamda iki skor farkı var.
Ama sıkıntı ne biliyor musun işte? Bu, bütün bu olan bitene rağmen altının eşit yani durumda.
Evet.
Ee, bu da işte o konuştuğumuz mevzuyu birazcık açıyor. Aslında Luxabi bence gayet net bir oyun oynadı. Kaose'yi almak istiyor burada Fireflux kadrosu ama rahat çıktı.
Evet.
Ee, hani işte burada makro oyuna cevap vermek gerekiyor Fireflux'a. Makro oyun derken işte yani bunlar olup bitiyorken eşit olmamalı altın durumu. Ee, bunlar tabii birazcık düşündürüyor.
Ya iki skor bir kaplumbağaya en az bir beş yüz altın istiyorsun yani.
Evet, istiyoruz.
Tamam, rakip de bir şeyler alacak o süreçte ama.
Tabii tabii tabii. Ve bu arada işin komik kısmı Revas'ta kaldı Kaplumbağa'da yani.
Evet.
Pençelerde kalmadı.
F F önde bu arada.
Evet.
Yani yüz iki yüz yüz iki yüz önde. Onda nereden geldiğini söyleyelim. Şimdi nasıl oldu sorusu canlanmasın.
Evet, evet.
Üst tarafta hem koridorda T N Z ciddi minyon temizledi hem de kulelerden gelen ekstra şu anda altınla birlikte.
Altınlar var. Üst kuleye baksana, yarısından fazlasını almışlar altınların.
Aynen. O farkı ayakta tuttular. Rakip buna bakalım cevap verebilecek bir açıklık bulabilir mi?
Evet.
Dehşete düşürülüyor biz.
Koruma kalkanları o açıdan önemli oluyor devrede.
Devrede mi?
Ama şimdi devre dışı kalacak birazdan.
Devrede.
O.
Maalesef. İyi bir hasar.
Koruma kalkanları devre dışı kalmadan Sunshine vuruyor.
Ya bu seviyeye. Oba, sersemleme geldi.
Oo, Wiz.
Vis yok oldu orada birden iki kişilik bir ulti denemesi var ve Sunshine.
Çok iyi ulti. Apex ışından.
Yani içeride gölgeleriyle, ultisiyle, her şeyle geziyor.
T N Z! T N Z çıkabilecek mi?
T N Z'ye son bir vuruş gelmesi lazım.
Çıkamadı.
Orada disk sekecek, maalesef kilo alacak. Ve Gabi orman kampını temizlesin temizlemesin.
Çıkamadı.
Burada Sunshine'ı kovalamak ilk önceliği.
Yani beş yüz e, altına kadar da yükseldi. Burada altın durumu Kaplumbağanın gelişine yaklaşık beş saniye var. E, T N Z şu anlık ölü ama e, Kaplumbağa Savaşı'nda yer alacaktır diye düşünüyorum. K S'nin hızlı döndü oraya doğru ama elini de o bölgede kontrol edecektir. E, diğer takım arkadaşlarının katılmasını bekleyecek ama elini terste kaldı biraz.
Aynen öyle. Kaplumbağa başlanıyor. Bakalım burada bir çalabilirler mi? Hayır. Kaosi yine işini güzel yaptı. Arka tarafta bir de Apex içeride kalınca oradan bir skor gelme ihtimali artmış durumda. Ama hasar yeterli değil. Langsebi midi tutmak isteyecek. Mid kulesi yarı cana kadar gelmiş.
Yarıca. Yani K S'den ama iyi bir tepki geldi.
Ve hala yani nasıl oluyorsa altında gerideler.
Evet ve beş yüz bak kaplumbağa alınmasına rağmen.
Hı hı.
Ee, şöyle iyi tepki geldi. Ultiler bir şeyler bu iş üzerinde istendi orada Rosa tarafından ama hasar yetmiyor. Yani ee,
Ya minyon dalgalarını iyi temizleyebilmeleri lazım. Orada çok altın kaybediyorlar ya.
kesinlikle. Evet.
Fight'ı e, kurtarırken.
Ya bir de işte o rotasyonlarda tam istediğini alamayınca bu sefer dediğin gibi minyonlardan alınan altınlarla beraber öne e, geçmesini biliyor Fireflux. Yani bir şeyi Fireflux'a karşı oynarken siz bir şeyi kafanıza koyduğunuzda anında yapmanız ve bundan başarılı çıkmanız gerekiyor. Yoksa adamlar başarısız olursanız ölmeseniz bile orada bir şekilde farkı açmaya devam edebiliyorlar.
E, bu da tabii iyi bir kadro olmanın gerekliklerinden. Yani selam verdi yarıcan.
Rosa. Işınlan gitti.
<laughs> Evet, selam verdi yarıcan artı ışından.
Işınlan gitti. <laughs> Gayet iyi.
Biraz korkutucu bir hasar Kausei'den geliyor burada Rosa üzerinde. Oo, birebir de bir skor geliyor Alien'dan.
Öyle.
Revas düşen isim.
Çok hızlı çekmiş. Çok hızlı çekmiş orada. Üst tarafta bir de minyon dalgası olsa belki kuleye de vururdu ama şimdi önce bir proxy'ye bırakacak. Sonrasında tahminen ortaya da gidebilir. Fight'ı kovalamak isteyebilirler. Adam avantajlı olduklarını biliyorlar. T N Z içeriği tekrar şöyle bir yokladı. Ulti ile beraber geriye çekilmeyi tercih etti.
Ya Rosa'dan şey, ya gelmeyin.
Aynen.
Gidin.
Üst kulede gidiyor bu arada.
Oo, oo, maalesef çok uyanık davrandı orada bu arada. Görünmezlikte geliyorlardı ama tık tık diye hemen oradan çıkmayı başarsa da burada kuleyi vermiş olacak.
İki kule gitti.
İki kule üstten de alındı.
Üst kule gitti. Alt kule gitti. Ortanın canı yarıda, on saniye içinde gelen bir kaplumbağa var artık. Yani Langsebi'nin evet çok geride olmadığını biliyoruz ama bir şeyler yapması gereken nokta.
Lazım.
Bu ilk oyunda yaşadığımız senaryo. Buradan sonra kopuyor abi.
Tam olarak. Apex'i gördüler orada. Şu anlık bir problem yok. Kaplumbağa da doğdu. Yani biraz zaman geçirirlerse Lord'a dönüşecektir. Yani güzel bir hasar.
Yok. Daha kaplumbağa gitti bu arada bak. Şu iki pozisyonda kaplumbağa gitti. Revas bir ve biri zorluyor. Yakalayamıyor. Üstüne kendisi düşüyor. Gabi'nin yarı canından fazla alıyorlar. Kaplumbağa verdin şu an zaten.
Verdin.
Tamam.
Ya Apex de şu anlık çalıda beklemeye devam ediyor. Hala da o noktaya kadar ilerlemiş değil. Evet, Lord'a döndü Kaplumbağa dediğim gibi.
Evet.
Ee, şimdilik Lord Savaşı'na dönüyor o Kaplumbağa Savaşı. Dakika sekiz.
Dakika sekiz, içeri doğru tekrar bir ulti.
Gabi!
Mükemmel bir sersemletme. Elin ilk skorun sahibi. Biz kaçmak mecburiyetinde ve hızlı bir şekilde Lord'a başlayacaklar. F F burayı çok iyi planladı.
Ulti bastırtmadılar. Ulti bastırtmadılar ya. Faramis'e pasifiyle beraber şu anda oyun alanına hızlı katıldı ama yani orada ulti basabilse bu Lord bu kadar basit gitmezdi. Şimdi işlerin rengi çok değişti Anıl.
Evet, müthiş bir zamanlama bu arada. Onu söyleyeyim.
Harikaydı.
Müthiş bir zamanlama Lord için. sekiz otuz.
Ya işte bunları çok iyi yapıyor makro oyunda F F.
Yani uzun süre çalışmanın verdiği bir şey ya.
Apex terste kaldı. Duvar çok iyi geldi.
Kerry yağdırıyor orada. Yağdırıyor ama kill yok şimdi. Apex'e son bir vuruş. Revas çıkmak isteyecek. Arka tarafta Vis'in desteği var. Rosa'dan son bir hit denemesi ama o hit de etkili olmayınca mid'e doğru tekrar hareketleniyorlar. Üst taraftan iten bir Lord var. Onu
Maalesef tutar onu ya. Bir de bu oyun e, kaynak da aldı maalesef.
bıraktılar mı?
iki sıfır bir durumda şu anda. Bir kere için aslında isteyebileceğiniz noktalar.
Şey aldı ya. E, Kausei'ye bıraktılar.
Evet.
Kausei gidince de orta taraftan koridoru almak istiyorlar. Abi Vis'le Gabi çok tutuyor ya minyon dalgasını.
Evet. Çok rahat tutuyorlar bu arada senin de belirttiğin gibi. Ha, orta kuleyi alamadılar bile. Şimdilik rakip ormanı darlamak istiyor burada T N C. Savaş çıktı.
İçeri doğru girecekler. Gabi iyi hasar var. Vis burada kaçmak zorunda kaldı. Arada bir tane turuncu güçlendirme gelmiş. Kulenin canı artık üçte bir.
Hemen çıkacaklar. Hemen çıktılar.
Orta koridora doğru tekrar proxy denemesi. T N C! T N C'ye neler oldu öyle?
Oo!
Kana susamış bir isim var ve içmek istediği kan T N C'nin. Şimdi iki kuleyle bir cevap gelecek ama aradan gelen bu teselli skoru o kadar da etkili değil gibi.
Ya Anıl, çünkü şöyle bir şey var. E, K S'yi e, Lungsabi'nin en çok kasmış, en çok hasar çıkartan oyuncusu konumunda ama T N Z tam o noktada olmadığı için bu karşılıklı takas birazcık hasar durumunu değiştirdi.
Güzel pozisyon var. Alien sersemletmede kaldı.
<laughs>
Langsabi tekrar bir geri dönüş kovalıyor burada.
Affetmedi.
Altın farkı hala o kadar yüksek değil. Bu oyun hala dönebilir ama önümüzdeki Lord Savaşı çok kritik.
Evet. Çok kritik yani, hala da bu arada F F yakalamak istiyor. Aradan bir şeyler. Revas ölümsüzlüğü alınabilirdi ama evet.
Abi şunların olmaması lazım ama ya.
Hemen burada çıkmayı başaracak. yetmiş saniye var Lord'a ve Apex üzerinde de bir oyun var K S'den ama hemen geri çekiliyor rakipleri görünce. Yani çok rahat değil işler şu anlık Lungsabi adına. Çünkü istediği oyunu oynayabiliyor şu ana kadar F F. Ama iyi tutuyor Lungsabi. Bu Lord'daki savaşta alabilecekleri skor ya da skorlar ve Lord'la beraber burada işin rengini tamamıyla tersine çevirebilirler. Tek sıkıntı kulelerden çok ciddi bir kaynak alamadılar. Lungsabi'nin aslında banka dolu şu anda.
Evet ve T N Z de alındı.
Maalesef çok kaynak gidiyor. dört sıfır bir Anıl.
Evet. İlk oyunda hiçbir kile karışamamıştı.
sıfır sıfır sıfırdı.
Şu anda tam istediği yerde. Artık eşyalar da bitti. Oyun da belli bir noktaya geliyor. Ee, sonraki Lord Savaşı'nda eğer birazcık haritayı açabilirlerse, yani alttan bir tane kule öncesinde alınırsa, orta tarafta biraz baskı verilirse bir şeyler olacak.
Alınıyor da.
Apex geldi burada, alt kule inmiş durumdaydı. Maalesef hayatta kalması lazım. Orada hemen Deşi ile beraber geri çekildi. Sol taraftan bir tane sersemletme Kaosey'in üzerinde. Eylül iki kişiyi birden tutmaya çalışırken risk kovaladı Apex'i. Maalesef son bir disk daha göndermemişti orada. Risk almadı ama bu da belki skorun kaçmasına sebebiyet veriyor.
Gabi ulti niye attı?
Revas elini ittirecek. Sunshine Rosa ikilisinden yeterli hasar yok şu anda önlerinde tank olmadığı için.
Yani maalesef vurmaya başladı bu arada, onu söylemek lazım. Aradaki o dash de çok inceydi. Yani sıfır nokta beş saniye falan bir tepkime süresi vardı. Atamamış olsaydı direkt Wombo Combo'nun içerisindeydi Rosa ulti ile beraber ama iyi tepki verdi orada oyuncu ve karşılığında da tabii canı, canını kurtarmış oldu.
Evet. Yan tarafta hamle var. Kaosei'den bir tane hamle var. Ve geriye doğru uzaklaşmış. dörde beş olduğunu hatırlatalım. Hala alt koridorda bir tane Revas var. Buna dikkat edilmesi lazım. Bu fight'in kötü verilmemesi lazım. Langsabi çalmak isteyecek. Kaosei girdi içeri! Kaosei yine alıyor bugün. Objektiflerde ikinci maçta adeta bir M V P performansı. Ve Fireflux'ın ellerinden kayıp giden bir Lord var.
Lord yani e, işler e, tam konuştuğumuz gibi gitti bu Lord Savaşı'nda. Şimdi artık alt taraftan gelen Lord'la beraber o bankadaki dediğim altınları, yani kule altınlarını e, alıp Lungsabi'nin e, işi daha farklı bir boyuta doğru taşıması lazım. Altın farkı neredeyse yok denecek kadar az. Orta tarafta şu anlık bir e, tepki vermeye çalışıyorlar Revas'a. E, alttan gelen Lord'uysa Kaosei'yi şu anlık ittiriyor. Orada D N Z oynamış.
İttiriyor. Kaosei'yi ittirdiler birazcık. Duvara doğru hem de.
Yani çok e,
Etkili bir Lord değil.
Aa, üst alınır mı ya?
Üstü alınır maalesef orada şimdi tarayacak adeta kuleyi.
Tabii.
Rahat bir şekilde alıyor. En azından üst ikiyi almış olacaklar. Daha fazlası olabilir miydi tabii tartışmaya açık. Fakat en azından bir kule e, almayı başardılar.
Aynen.
Orta ilk kuleyi alsalardı da çok iyi olurdu. Çünkü haritadaki kabli, e, hareket kabiliyetlerini çok kısıtlıyor o ilk kule oradaki.
Aynen.
E, onun da alınabilmesi en azından bir sonraki Lord için e, ellerini çok güçlendirecek.
Ya tam az önce konuştuğumuz muhabbet. Orada o haritayı biraz açabilmen lazım ki Lord çevresinde bir şeyler yap.
Evet, evet.
Şu anda son Lord'daki hamlesiyle beraber Kaosei takıma bir pencere açtı. O pencerenin kullanılması lazım Gabi ulti ile birlikte hayatta.
Hani geriye doğru çekildiler. Şu anlık işte e, F F e, yavaş yavaş haritayı da yığmak istiyor rakibinin üzerine doğru ama hani şimdilik e, Lungsabi şu anda bir solo bir skor kovalasa da aradan bir skor çekebilirse işlerin rengi yine bir anda değişebilir gibi gözüküyor. Yani herhangi bir objektif yok ama F F ittirmeye devam ediyor.
Revas girdi içeriye doğru dönüyor burada alev alev. T Z sol taraftan güzel hasar çıkarttı. Rosa dikkatli olması lazım. O da bunun farkında. Kule baskısı hala F F'te.
Alt kule, alt kule, alt kule.
Alien içeride kalmış. Alt kule gitti burada. Cloud'un hasarı ile birlikte çok rahat indirdiler. Ve iki oyuncu birden Sunshine Kaosei'yi de kesmiş.
Üstüne onu da kesti Kaose'yi.
Gabi kovalamak isteyecek Revas'la birlikte. Yani Sunshine bu kadar önde miydi ben merak ediyorum.
Öndeymiş.
Öndeymiş, biz de bilmiyorduk, hissetmemiştik.
<laughs> Bilmiş evet.
Şimdi F F beş deyince dört ve beşte artık oyunun yine kapandığını göreceğiz. Dakika on dört, bir kez daha aynı senaryo sanki var burada ve üst tarafta Sunshine son üst kulesini de alırken Fireflux seride ikinci galibiyete yavaş yavaş ulaşıyor.
Gidiyor artık.
Ve son bir hasar gelecek. Herhangi bir skor yok. Fireflux iki sıfırla birlikte burada Langsebi'yi geçen.
Ya şunu söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum şurada. Yani Langsabi'nin hakkını yememek lazım. İkinci maç bence gayet iyi savaştılar. Yani şu ikinci maçtaki karşılaşmalarını eğer ligin geri kalanına aktarabilirlerse ben minimum şu anda bundan sonra kaç hafta var?
Evet.
beş hafta falan var sanırım.
Evet.
altı galibiyet yazarım.
Evet.
Mini altı galibiyet yazarım. Şu oyunu ama hep sergileyebilsinler.
Aynen.
Netti. Çünkü bayağı beğendim oyunlarını ben.
Yani playoff yazar mıyım? Bu saatten sonra zor yani ama evet.
Zor ama keyifli mücadeleler olur. Çok keyifli olur yani. Ben e, Rosa M V P olmuş bu arada. Gayet net bir işti zaten. O e, sersemletme kombolarını çok iyi bir şekilde bizlere izlettiler. Ama Langsabi'nin dediğim gibi ikinci karşılaşma oyunu çok iyiydi.
Vexana'nın o gücü muazzam ya. Sersemletiyor ya.
Evet.
Evet.
Bir de hasarı da hani inanılmaz.
Havayı da çok fena.
Lord'u, mini lord dediğimiz Lord'u etkili kullanabiliyor. Tabii ki buradaki ilk kaplumbağa.
Lord.
Ardından savaşlar. T N Z burada kötü yakalanmıştı. Son vuruş var ya, o son vuruş.
Evet.
Giden düz vuruşu.
Aynen.
Yani ee, dediğine katılıyorum. Playoff artık birazcık hayal oldu. Ama bu oynadıkları oyunlarla beraber e, önemli olan akılda iz bırakmak.
Kesinlikle.
E, her şey bitmedi.
Devamında daha iyi işler çıkartabilirler. E, diğer takımların kaderiyle oynayabilirler.
Ya bir de şey de var Murano mesela yani e, mesela ilk haftaları kötü açmışsındır, ilk üç haftaya atıyorum sonrasında iyi bir ivme yakalarsın, belki playoff'a kalamazsın ama kendini gösterdiğin iyi oyunla beraber belki daha iyi bir takıma transfer olabilirsin ya da oynadığın o son beş haftadaki oyunla beraber belki bir takım gelip seni ister. Ya bunların hepsi işin içinde, olayın içinde olan şeyler yani.
Evet. Tabii tabii. Her zaman ya burada oyuncuların biz hep takım olarak performansını değerlendiriyoruz ama söylediğin şey de önemli yani transfer süreci de var.
Bireysel de var. Evet.
Ee, farklı ekipler de e, burada mutlaka izliyorlar ve verilen en fazla hasarda da Rosa e, öne çıkmış. Sunshine yani benim gözümde bu arada serinin M V P'si ya. Onu söyleyeyim yani.
E, o en son dokunuş çok netti.
Tabii tabii. Yani e, o son pozisyon e, iyi kasıldıktan sonra belki işte hani mesela biz biraz daha maalesef'i konuştuk altın koridorunda ama e, ilk maçı da anlatmaya gerek yok.
Evet.